Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans'ta dev okçu saldırılarını e, dev okçu saldırılarını göstereceğim. E, bunlar nasıl olacak? Ben şu anda Rusya'da olduğum için hemen ganimet gelir umarım. Dev okçuyla ganimet kasacağım. Ganimet, ganimetim olacak. Yani bu şekilde işte şimdi e, ganimet geldiğinde sizlerle. Evet, ganimet ganimet geldi arkadaşlar. Buna nasıl bir saldırı yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok ama duvar kırıcım da yok işte, o da çok kötü. Duvar kırıcım olsaydı daha iyi olurdu sanki. Neyse, duvarları da çok fazla değil. Çok fazla büyü kullanacağım sadece. Ya üf. Evet. Evet, bu köyden yüzde yüz alacağız. Gördüğünüz üzere barbar kralımızı öfkelendiriyoruz. Okçu kraliçemizi de güçlendirelim. Ve bu köyden yüzde yüz bir skorla ayrılalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere okçu saldırıları bu şekilde oluyor. Ben hemen diğer diğer saldırıda diğer saldırıda yeniden karşınızdayım. Evet, güzel bir ganimet buldum arkadaşlar. Bu burada nasıl olacak? yüzde yüz için bir saldırı olmayacak bu. Buradan okçu kraliçe, okçu kulesi onu gördü, tamam. Burada şu şekilde bir saldırı olacak. Önden devleri basacağım. Arkadan madenleri, okçularımızı basıyorum. O okçular savunmalar devlerle ilgilenirken onları yok ediyor. Sonra şuradan bir tane dev, şuradan bir tane dev. Şu madenler için.
Hadi yapabilirsiniz. Evet. Zehir büyüsünün şimdi şeyini burada kullanacağım. Sonunda. Şuraya bir zehir büyüsü. Tamam. Orayla işimiz yok artık. Sonra şuraya bir iki tane dev koyduktan sonra şuraya okçularımızı şu şekilde basalım. Buraya dev gerek yok. Zehir büyüsü hiçbir işe yaramamış. Bunu da öğrenmiş olduk. Gel gelmemiş adamlara. Sonra şuraya bir iki dev. Sonra şuraya şu şekilde. Sonra şuraya bir dev. Sonra seni de şu şekilde basalım. Başka bir yerde maden. Şurada bir kara iksir kalmış. Onu da alacağım. Şurada bir kara iksir almayı düşünüyorum da. Bir oraya alalım, evet. Şu kara iksiri alalım. Hayır hava hayır. Evet, tamam, o kara iksiri aldığımıza göre. Yani iki de basacağız. Sonra on altı tane şurada, şunları da şuradan şu şekilde. Şu depoyu da yok edersek, yok ed-, edersek güzel olacak. Öfke ve tabii ki de yuh, klan kalesinden ne çıktı lan? Çıkalım. Evet, ganimet çok güzel değil ama olsun, yine de güzel bir saldırıydı. Evet, ben diğer saldırıya, diğer saldırıda yani diğer, diğer ganimet saldırısında karşınız, yani yanınız, karşınızda olacağım. Evet, mükemmel bir ganimetle karşınızdayım. Bakın, şu ganimete bakar mısınız? Saldıracağım tabii ki de. Şu bombayı patlatayım dedim. Bomba yokmuş. Şu şekilde basalım. Ve sonra da şu şekilde basalım. Şuraya bunu, buraya da bunu yaptıktan sonra zaten sanırım güzel bir şey savaş olacak. Ganimet açısından. Şu şekilde basarsak köy yüzde yüz alırım. Düşünüyorum. Ben öyle düşünüyorum şu anda. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Şu köyden yüzde yüz alırsam bu orduyla var ya. Pek ümitli değilim fakat bir barbar kral, bir böyle bir okçu kraliçe belki bir şeyler yapar. Yaparız ya abi, basit ya. Öfkelen. Öfkelen. Sen de öfkelen. Biliyorum can doldurduğunu biliyorum ama olsun. Yine de bastım. Evet, herhalde bütün ganimeti aldık arkadaşlar. Daha fazla okçu kraliçem ve şeyin barbar kralının canı gitmesin. Video, ay video demişim, savaşı bitiriyorum. Gördüğünüz gibi dev okçuyla nasıl bir ganimet kasılabiliyor. Tabi yanınızda barbar kral ve okçu kraliçe olursa daha güzel olur. Ben diğer saldırıyla karşınızdayım. Evet, mükemmel bir ganimet daha. Şu şekilde okçularımı basacağım ben. Mükemmel bir ganimet daha. Şu şekilde.
Hadi hızlı ol, hızlı hızlı. Bir dev daha basalım. Evet. Bir dev. Bir dev. Mükemmel. Buraya gerek var mı? Bir tane dev basalım biz yine. Şu şekilde taktik hep aynı arkadaşlar. Buraya sonra bakarız. Evet, çevrede ganimet kalmadı. Şu kara iksiri al alamazsak okçu kraliçeyi basacağım. Evet, mükemmel bir ganimet daha. Ee, bugünlük bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Evet, ee, bu daha çok Clash of Clans videosu gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, diğer videolarda, diğer videolarda görüşünceye dek hepiniz diğer videolarda görüşünceye dek görüşürüz. Bay bay.